Gel kardeşim gel gel. Gel sen de bir BeamNG oynayalım. Bak sen bu oyunu bilmiyorsun. Biz bu oyunla kaza yapıyoruz böyle. Sonra çarpıyorsun, tamam mı? Aa kardeşim uyumuş. Neyse ben kendi başıma oynayayım. Hop hop düşme. Of of of. Kayma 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 kayma. Kayıyor ya. Kayma işte. Ya bu arabaları hiç sevmem işte. Böyle çok kayıyorlar. Hop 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 hop. Bakalım işte bakın. İşte böyle viraj dönemediğiniz zaman buradan uçuyorsunuz böyle. Görüyorsunuz değil mi? Uçuyorsunuz böyle. Hop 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 hop. İşte sonra buraya, tabi burası yol da biz o kenardan uçtuğumuz için gösteriyorum şu anda size. Kaydığınız zaman işte burası uçurum falan olsa gidiyorsunuz işte. Böyle arka lastik de bitiyor şöyle. Bu arada sol üst tarafta gerçek zaman yavaşlatıldı, hızlandırıldı görebiliyorsunuz. Şimdi bu arabayla başka bir şey daha yapalım. Ne yapalım bu arabayla? Ee, şuradan gidelim şöyle. Hop. İşte burada da kenardan girdiğiniz zaman arabaya işte bakın böyle oluyor. Hop. Bam. İşte gördüğünüz gibi araba böyle yan taraftan mahvoluyor. Baksanıza ya, ne olmuş arabaya? Eee, ee. Ne oldu örümcek bebek? Ya ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Hayır ama sen bunu oynayamazsın. Sen bir kere nasıl uyandın ya? Of. Kesin Recep abim açmıştır sesi. Full sesi. Gel uyanmışsındır sen de. Of ya Recep abi ne yaptın ya? Neyse gel hadi otur yanıma, gel otur. Hop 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 bak düşme. Bak izle beni. Ay, uykum geldi benim ya. Uyuyacağım ben. Hadi be, of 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 ne oldu? Hadi bak şunu izle, sonra uyuturum ben seni, tamam mı? Tamam. Hadi izliyorum seni. Hop hadi ya hadi. Bak yukarı çıkılmıyor işte. Ben burada en sinir olduğum yer. Yukarı çıkılmıyor. Hop o zaman şuradan çıkalım şöyle. Hop of of çarptık. Mahvoldu araba.
Aa anne. Anne gel seninle birlikte oynayalım, izle bak.
Evet, izliyorum seni. Merhabalar, merhabalar. Özledim size.
Evet bak ben şimdi bu arabayla bu arabayla böyle kaza yapacağım. Arkadaşlara göstereceğim. Araba kazalarının nasıl olduğunu. Sen de yerinde otur biraz izle. Bu arada örümcek bebek çok yoruldu ya. Ağlıyor ki de bir yanımda. Eee, uyuyacağım ben, uykum geldi. Anne sen uyutsana şunu ya. Benim ben oynayamıyorum burada.
Tamam, o iş bende, sen işine bak o zaman. Uyutuyorum şimdi ben onu, tamam mı? Sen canını sıkma.
Tamam. Diğer odada uyut da o zaman sen, sesiniz gelmesin.
Tamam.
Hop şimdi şuradan dönelim. Şuradan. Oo, hop, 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 hop. Çıkma. Hop. Şimdi buradan öyle bir amortisör falan diyeceğim de yok olmasın. Hadi uç uç uç. Dön şuradan, dön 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 dön. Döndük. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi buradan hıp hızlı gidelim. Hadi hıp hızlı gidelim. Olmadı. Olmadı olmadı. O zaman şuraya bir yiyelim. Of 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 of. Gördünüz mü? Of. Ne oldu ya? İşte böyle bariyerleri falan çarptığınızda arabanız uçabiliyor. Bir kere ben uçmuştum arabadan böyle. Sonra arkası eziliyor. Bu yan kenarda da eziliyor. Hop of of, araba çok kötü oldu ya. Üf. Aa, şu arabaya baksanıza. Ne oldu arabaya ya? Uf. Hadi düş artık ya. Düş. Hop. Hop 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 hop. Buradan şöyle dönelim. Düş aşağıya hadi. Bam. İşte gördünüz. Araba uçtuğu zaman böyle bir hale geliyor. Şimdi ne yapalım? Ee, ne yapsam acaba? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Şimdi bu arabaya geçeyim. Bakayım bu arabada neler yapabileceğim. Hop buradan şu çarpamadık. O zaman dümdüz gidelim. Hop dümdüz gidelim. Ha şuradan uçacağım. Şuradan uçacağım ben. Bekle beni, uçacağım. Uçacağım uçacağım uçacağım. Bekleyin beni. Uçuyorum. Bam.
Of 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 of. Ne oldu bu arabaya? Bakın bu yan sol taraf gitti. Sol ön taraf bir kere paramparça. Ortalık paramparça. Neyse şimdi şarkı söylemeyeyim. Akşam akşam sesim kötü. Örümcek babam da uyumuş ya. Uyumasaydı birlikte oynayacaktım. Hop hop hop. Şöyle düşmeyeyim düşmeyeyim. Baksanıza ne olmuş böyle. Of, gitti araba. Ne güzelim Subaru gitti. Hadi bir kere daha deneyelim. Şimdi ne yapabiliriz diye bakacağım. Şimdi şuna çarpmayı bir daha deneyeceğim. Şimdi şuradan gideceğim. Bakın işte önümüze bir engel çıktı. Böyle çok sağlam bir engel. İşte araba buraya girdiğinde ne olacak diye size göstereceğim. Bakın. Araba pert oluyor. Pert. Yani böyle tam üçgen şeklinde olduğu için sivri ve arabanın tam motoruna girdiği için motor pert oluyor ve araba yani kendisi, görüyorsunuz şu anda arabanın önünü mahvoldu. Yani en arka yere bile bu etki edebiliyor. Ne de olsa o kablolar oradan gidiyor. Neyse. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan hop çarpma çarpma. Tamam çarpmıyorum. Şuradan dönme, yani buradan oynayacağım şimdi. Hop dön, tamam. Şimdi buradan böyle hop, ah düşüyorum. O zaman böyle olsun. Hadi düş aşağıya, düş. Düş. Hop. Bakın bakın bakın, araba düştüğünde böyle üstü pek fazla bir şey olmuyor işte. Araba takla attığında filan böyle oluyor. İlk önce böyle dönüyor. Sonra arkası girecek şimdi. Hadi. Yavaşlattığım için şimdi hızlandıralım. Of, gördünüz şu anda arabayı. Araba hala gider durumda. Yani üstten var. Yani arabanın başka kapıları var. Tampon gitmiş. <laughs> Bir de bunun duvara girmeye deneyelim. Bakalım duvara girince ne olacak. Arabanın yani bu şu anda pert durumdadır muhtemelen. Ya zaten bu oyun olduğu için istediğim her şeyi yapabiliyorum. Pert olsa bile, bir şey olsa bile. Hop. Of. Şu anda arabanın önüne gitti. Arkadaşlar araba yanıyor şu anda.
Of of. Şu anda sol alt köşede arabanın nerelere mahvolmuş, ne olmuş diye görebiliyorsunuz. Şu anda her yer yeşil olduğu için her yer iyi anlamında. Hop. Mesela bir tır yukarıdan, yani tünele girerken çok oluyor ya. İşte olduğunda böyle oluyor. Buradan geri geri gelelim, hop. Araba ön çeker mi arka çeker mi anlamadım. O zaman biz gidelim şuradan uçalım yani. Hop hızlı git hadi. Hadi hop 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 uç hadi uç. Uçuyorum. Şahitlerim var. Hop, uçan araba. İşte bakın arkadaşlar, uçan araba. Uçan araba dediğim böyle zıplar uçar işte. Uçan araba. Bakın çok güzel düşüyor ya. Ya lastikler böyle havada süzülüyor ya. Çok güzel oluyor. Bakın şimdi düşecek, göreceksiniz. Bakın sol alt, sol alt tekerlek. Sol yani şey arka sol. Arka sol tekerlek. Şu anda içine gömüldü. Mahvoldu. İşte gitti. Mahvoldu. Evet, bu kadarlık yeter. Benim de uykum geldi artık ya. Uykum geldi ya. Of, yoruldum, bu kadarlık yeter. Hadi kapatayım oyunu ben.